Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bir şey demek istiyorum. Siz delisiniz herhalde. Ben gidiyorum, sizin için video çekiyorum. Biri demiş ki işte böyle bir şeyler bir şeyler işte kötü söz söylemişti, gördüm. Biri de biri de ne oldu beğenemedin mi bir şeyler yazıyor. Ya da böyle saçma saçma şeyler yazıyorlar. Yazıyorsunuz. Ya ma işte böyle şeyler yapıyorsunuz. Yani ben bunları sevmiyorum. Siz bana niye bunu yapıyorsunuz? O kavgayı söyleyen sonra baştan sonra onun yüzünden çalıştım. Çalıştım. Aferin ya. Sen benim takipçim. Ben sizin için o kadar uğraşıyorum ki siz bile benim yaptığım şeyleri beğenmiyorsunuz. Siz hiç, hiç, hiç ama hiç beğenmiyorsunuz kesinlikle. Eski videolarım bile çok az beğenilmiş. Çok az şey var. Arkadaşlar ben bugün size Avatar World'da şey Hello Kitty yapmayı göstereceğim. Şöyle şuradaki böyle renge tıklıyoruz. Gözlerden bu oluyor ve böyle açık yapıyoruz. Küçük bir kedi ağzı gerekli. İşte bu. Böyle şey ekliyoruz. Şunu muydu şu? Şimdi şöyle bir saç gerekli. Aa, bu değil. Şu saç. Ve şunu takıyoruz. Taktıktan sonra hemen buraya geçiyoruz. Buradan buraya ekliyoruz. Bu var. Buna tıklıyoruz. Böyle yapıyoruz. Hemen üst kısmına geliyoruz. Ve buradan bunu seçiyor, şunu seçiyoruz. Buraya geliyoruz. Buradan ay şeyin rengini yanlış yapmış.
Pink olacaktı. Şöyle bir pink. Miyav, miyav. İşte kediniz hazır. Bir de bir kuyruk. İsterseniz bunu takmayıp şunu da takabilirsiniz. Bu. Meow, meow. Ben bunu takacağım. Meow, meow. Meow, meow. Tamam. Hikayemi hazırlıyorum. <laughs> Tamam. Oley oley. Bir kızım olacak. Çok çok ama çok heyecanlıyım. Bir şeyler almak istiyorum. Bunu alayım. Çilekli bir şapka. Bunu istemiyorum. Burada güzel bir elbise varmış. Deneyeyim. Hmm, güzelmiş. Bunu almak isterim. Hop. Başka ne alsam acaba? Güzel bir pijama. Bunu giyinebilirim. Bunu ve bunu almak istiyorum. Şu nasılmış? Hmm, güzel duruyorum. Gerçekten bu bir güzel. Bir kızım olacak. O yüzden her şeye gereğim, gerek var. Hmm, kötü bir üst. Kendi üstümü giyineyim ve bunları satın alayım. Ben bunları satın almak istiyorum. Kaç para diyor? Şey yüz lira. Alın tamam.
İstiyorsanız ek hesap var ya, ek hesabı açayım, oradan geçeyim.
Ha, merhaba Hello Kitty Hanım. Merhaba. Merhabalar, ben saçımı yaptıracaktım. Tamam Hello Kitty Hanım. Ne isterseniz.
on altı bin dokuz yüz doksan beş lira. Tamam, yetiyor bana. Ek hesabı ek hesabı da çektiğimde komple yetiyor. Siz artık hesaba yatırırsınız. Oradan ek hesabı. Ben o zaman ta- tahsilatlarını yapıyorum. Gecikmeleri sıfırlıyorum. Geri kalanlar hakkında gecikme halinde olur. Ona göre yardımcı olurum. Problem yok. Tamam. Ona bir bakmam gerekiyor. Bir saniye.
Hanımefendi, bu bana yakıştı mı? Hayır, kendi saçımı istiyorum. Hayır hanımefendi, öyle sanmayın. Hello Kitty Hanım. Saçınızı çok güzel yapacağım. Sadece saçın biraz pink. Hemen saçımı düzelt. Miu, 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 miu.